Arkadaşlar selamünaleyküm. Derin Mevzu ailesi olarak bildiğiniz gibi Türkiye'nin âli menfaatlerini ilgilendiren konularda zaman zaman öngörülerde bulunuyoruz. Ve iki gün önceki videomuzda Libya'da Türkiye önemli bir hamlede bulunabilir demiştim hatırlarsanız. Çok geçmeden o haber geldi sevgili dostlar ve Libya'da başkent Trablus'un doğusundaki Misrata yakınında Afrika ticaretini çok yakından ilgilendiren ve Fransa'nın dahi Afrika'dan çaldığı yeraltı zenginliklerini taşıdığı El Kohms Limanı'nı Türkiye'nin 99 yıllığına kiraladığı açıklandı sevgili dostlar. Derin Mevzu olarak böyle bir girişimimiz olduğunu biliyorduk ancak bu hamleyi nasıl öngördük, önce bunun cevabını verelim. Sevgili dostlar, Libya'daki Trablus yönetimi bu liman normalde sivil bir ticari liman olduğu halde burayı deniz üssüne bağlamak istiyordu. Türkiye ile arası iyi olan Başbakan Dibeybe'nin amacı tabii ki burayı Türkiye'ye tahsis etmekti. Ancak Türkiye bu deniz üssünün yanında Misrata'da vatiyye hava üssünde bir de insansız hava araçlarımızın inip kalkacağı bir pist istiyordu ki Hafter'in Temsilciler Meclisi Başkanı Akile Salih bunu haber almış olacak ki bir anda protesto gösterileri patlak verdi Libya'da tam da bu sebeple. Hafter tarafı limanın ticari bir liman olduğu ve birçok Libyalı'nın buradan geçindiğini iddia ederek limanı aynı zamanda bir deniz üssüne dönüştüremezsiniz diyerek karşı çıktığı bu hamleye. İşin içine Rusya girmiş olacak ki bu karar iki gün önceki protestoların hemen ardından alındı ve limanın Türkiye'ye 99 yıllığına kiralandığı açıklandı. Rusya işin içine girdi diyorum çünkü Rusya'nın şu anda Libya'da tek başına kararlar alacak bir durumu asla olamaz ve kendi topraklarında yaşadıkları nedeniyle Libya'da Türkiye'ye karşı bir hamlede bulunacak durumu da yok şu anda. Dibeybe bakanları, belediye başkanları ve liman işletmecileri ile bir toplantı gerçekleştirdi ve protestolar son buldu. Bunun ardından da böyle bir haber geldi. Şimdi asıl soru şu sevgili dostlar. Bu liman Türkiye'nin ne işine yarayacak? Çok güzel bir soru değil mi? Bunun cevabı da çok daha güzel bakın. Bu haber öncelikle Yunanistan'ı adeta çıldırtacak, buna emin olabilirsiniz. Ve bildiğiniz gibi bu bölgede gaz ve petrol arayan bir ülkeyiz. Libya'da bize deniz sınırlarımızda petrol ve gaz arayın teklifinde bulunduğu bildiğiniz gibi. İşte bu sebeple Türkiye'nin bölgedeki askeri varlığını daha da arttırması kesinlikle bizim şu anda olmazsa olmazımız. Yunanistan çıldıracak diyoruz çünkü deniz yetki anlaşmasının ardından batılı devletleri kapı kapı dolaşmış, Avrupa'ya ve ABD'ye yalvarmış, Türkiye ve Libya'nın bu anlaşmasını bozmaya çalışmış, hatta tanımadığını bile açıklamıştı.
Şimdi üstüne bir de askeri deniz üssü geliyor. Sizce çıldırmaz mı Yunanistan sevgili dostlar? Çıldırır tabii ki. Ancak çok daha güzel yanları var bu limanın Türkiye'ye geçmesinin. Örneğin Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Doğu Akdeniz'deki egemenlik haklarını daha da pekiştirecek bir limandır burası. Ayrıca Libya ile yaptığımız anlaşma neticesinde Türk ve Libya karasularının denetimini de çok daha kolay yapabileceğiz. Ve tabii ki bir de işin uluslararası ticaret boyutu var. Türk ve dost ülkelerin ticari gemilerinin güvenliği de tabii ki çok daha kolay sağlanmış olacak. Özellikle artık TCG Anadolu gibi bir askeri gemiye sahipken. Şimdi sırada Misrata'daki vatiyye hava üssü var. Burayı da alacağız ve Kızıl Elma buradan da havalanacak Allah'ın izniyle. Ve gün geldiğinde Libya'da Arapça ile beraber Türkçenin de resmi dil olduğunu duyduğunuzda sakın şaşırmayın bakın. Çünkü çok acayip gelişmeler olmaya devam edecek Libya'da Türkiye lehine. Ve Fransa, ona da özel bir parantez açalım. Çünkü bu konu Yunan'ı çıldırttığı kadar onu da çıldırtacak. Limana gelen her konteyneri Türkiye'nin incelemesi Fransızların hiç hoşuna gitmeyecektir. Özellikle o konteynerlarda uranyum varsa. Siz meseleyi anladınız ve biz başka bir konuyla devam edelim şimdi. Derin mevzu olarak daha önce birçok kez video analizini yaptığımız bir habere geldi sıra şimdi. Dedik ki Batı Ukrayna'yı kullanıyor ve Gürcistan'dan sonra sizi NATO'ya alacağız gazı vererek bir maşa olarak kullanıyor dedik. Şimdi bakalım bu tespitimiz doğru muymuş? Dün ajanslara bir haber düştü ve Putin'in 24 Şubat 2022 tarihinde özel bir operasyon yapıyoruz diyerek başlattığı işgal girişimi henüz istediklerini tam elde edemediği bir hal alarak halen sürüyor bu girişim. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin de NATO'ya üyeliğini desteklediği Ukrayna ise bu cendereden ancak NATO'ya üye olarak kurtulabileceğini biliyor. Ancak NATO'ya üyelik şartlarından biri aday ülkenin başka bir ülkeyle hiçbir askeri sorunu olmaması gerekiyor. Ukrayna şu anda bu maddeyi karşılayamıyor değil mi? Kesinlikle öyle. Yani bu şartlarda NATO'ya girme şansı yok. Almanya örneğin kesinlikle desteklemiyor Ukrayna'nın NATO üyeliğini. Hal böyleyken NATO Genel Sekreteri Kabine Direktörü Stian Jensen çıktı ve Norveç basınına Ukrayna'nın topraklarının bir bölümünü Rusya'ya vermesi karşılığında NATO'ya üye olabileceğini açıkladı. Buyur buradan yak değil mi sevgili dostlar? Şimdi akıllarda bir soru. Madem Batı tarafından böyle bir teklif gelecekti, bunca kan ve gözyaşının yanı sıra dünya neredeyse 1,5 yıldır neden enerji ve gıda krizleriyle böylesine bir kaosa sürüklendi? Soru güzel, cevabı ise sadece bir hezimet.
Önceki gün Rusya'nın ABD Büyükelçisi çıktı ve basına Batı dünyası Rusya'nın ekonomisini asla batıramaz. ABD de bunun farkında açıklaması yaptı. Sevgili dostlar, biz bunu baştan beri söylüyoruz. Rusya elinde nükleer silahları olduğu müddetçe askeri olarak zarar verilebilecek bir ülke değil. Sersemletilir, zayıflatılır gibi olursunuz ancak yıkamazsınız. Ekonomik olarak ise OPEC artı üyesi olan bir ülke Suudilerle aldığı bir kararla benden almıyorsanız kimseden alamazsınız der ve enerji üretimini bir anda yarıya indirirse siz de onunla beraber çöküşe gidersiniz ve Rusya hem enerji hem de gıda kartını nükleer silaha hiç gerek kalmadan dünyaya karşı şu anda çok güzel kullanıyor, uyguluyor. Bunun örneği bile var sevgili dostlar ve dün Avrupa'nın önde gelen ülkelerinden Hollanda ki biliyorsunuz Hollanda Avrupa'ya gelen enerjiyi fiyatlandıran bir ülkedir. Geçen yıla göre ekonomisinin %0,4 küçüldüğünü açıkladı. Geçen yılda küçülmüştü. Bu haber Hollanda'nın artık resesyona yani borçlarını ödeyemeyecek hale geldiğini bildiren bir haber bakın. Ve NATO'dan Ukrayna için bu haberleri duymaya devam edeceğiz. Çünkü bu işgalin uzamasını isteyen sadece ABD. Avrupa artık bir an önce bitmesini istiyor. Çünkü bu süreç devam ederse Hollanda ilk ama son ülke kesinlikle olmayacak sevgili dostlar. Avrupa kendi halklarını rüzgar ve güneş temiz enerji masallarıyla kandırıyor. Olsa tabii ki iyi olur ancak tam olmayacak hiçbir zaman. Bu nedenle Batı Ukrayna Rusya'ya istediğini ver öyle gel demeye devam edecektir. Yani dostlar denediler, olmadı, olmayacak da. Şimdi gelelim başka bir konuya. Türkiye'yi asla Avrupa Birliği'ne almayacaklar desem, hatta son derece demokratik onlar için tabii ki bir ülke olsak bile, hatta tam ABD ve Avrupa'nın istediği gibi yönetilsek bile desem çok iddialı bir çıkışta bulunmuş olurum. Ben bu kanalı kurduğumdan beri Avrupa'yı, halklarını ve yönetimlerini çok iyi tanıyan biri olarak her zaman şunu savundum bakın. Avrupa Türkiye'yi kıyamete kadar birliğe almayacak. Çünkü Türkiye Avrupa'ya ağır gelir, bunu görmemiz gerekiyor. Ancak bize yıllarca hayal sattılar. Doğru mu? Doğru. Ancak şuna emin olun, son 20 yıldır hem devletimiz hem de Necip milletimiz Avrupa'nın bizi birliğe almayacağını biliyor ve şu anda nüfusun büyük bir bölümü de Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne girmesini desteklemiyor Türkiye'de. Çünkü artık bize yük olacaklar, burası belli. Özellikle son 2 yıldır dünyada yaşananlardan sonra. Yaşı müsait olanlar Sarkozy'yi tanıyacaktır. Eski Fransa Cumhurbaşkanı. Rusya ile ilgili bir açıklama yaparken bu Avrupa Birliği konusunda nasıl bir benzetmede bulundu bakın. Avrupa'nın Ukrayna politikası kesinlikle yanlıştır. Çünkü Avrupa'nın Rusya'ya ihtiyacı var. Rusya ile uzlaşma olmazsa hiçbir şey mümkün olmayacak ve bu durum yozlaşma riskiyle karşı karşıya. Ancak bu barut fıçısının korkunç sonuçları olur. Rusya Avrupa'nın komşusudur. Macron başlarda Rusya'nın Ukrayna'ya saldırmayacağını dile getirdi ve Ukrayna'yı sonuna kadar destekleyeceğini açıkladı. Ancak bu çizgisinden Doğu Avrupa ülkelerinin baskısı nedeniyle uzaklaştı.
Ve şimdi Fransa çok fazla sayıda şahin siyasetçi yönetimlere geliyor Fransa'da. Bu Fransa'nın çok fazla para kaybetmesine neden oluyor. Ukrayna'nın Avrupa Birliği'ne üyeliğini kesinlikle reddediyorum. Ukrayna'nın durumu Türkiye'nin birliğe katılım girişimiyle neredeyse aynı ve biz Avrupa Birliği ülkeleri olarak tutulmayacak yanlış sözler satmaya devam ediyoruz dedi Sarkozy. Ve Sarkozy Ukrayna'nın Kırım'ı tekrar alması için bir harekat başlatması konusunda tereddütleri ve şüpheleri olduğunu da belli etti. Bu açıklamadan sonra Fransızların yıllardır Türkiye'nin üyeliğine nasıl yaklaştığını anlamış olduk sanırım, değil mi? Ve Türkiye bu durumun artık farkında, emin olun ve derdimiz şu anda sadece Avrupa ile Gümrük Birliği Anlaşması'nı güncelleyerek Avrupa'ya et ve süt ürünleri ihracatının da önünü açmak, ayrıca bazı kısıtlamaları da tamamen kaldırmak. Ayrıca Fransız kafasını görüyorsunuz. Ukrayna konusunda Norveçli NATO yetkilisinin aynı kafasını taşıyorlar aslında. Kısaca diyorlar ki hey Ukrayna, Rusya'ya istediğini ver artık ve artık bu iş bitsin moduna yavaş yavaş tüm Avrupa ülkeleri girmeye başlamış ve selam görüyorsunuz. Biraz daha kıvranmalarını istiyorum açıkçası çünkü biz daha tamam biz olduk demedik tam manasıyla. O saate kadar enerji ve gıda kriziyle boğuşmaya devam etmeli Avrupa. Kredi derecelendirme kuruluşlarından tutun bankalarına ve büyük şirketlerine kadar hepsine yakında ayarı vereceğiz inşallah. Videomu izlediğiniz için teşekkürler dostlar. Kanalımızın yorum ve analizlerini beğeniyorsanız kanalımızın devamlılığı için abone olabilir ve videolarımızı beğenebilirsiniz. Yeni bir derin mevzuya kadar Allah'a emanet olun dostlar.